X ve Y değişkenlerinin her ikisi de üçüncü bir teta değişkenine bağlı olduğundan dolayı dy bölü dx ifadesi dy bölü d teta bölü dx bölü d teta olarak yazılacaktır. Y'nin teta'ya göre türevi iki çarpı kosinüs teta çarpı eksi sinüs teta artı üç çarpı tanjant kare teta çarpı bir artı tanjant kare teta bölü x'in t'ye göre türevi iki çarpı kotanjant teta çarpı bir artı kotanjant kare teta eksi artı dört çarpı sin küp teta çarpı kosinüs teta. Şimdi teta yerine pi bölü dört yazıldığında iki çarpı kosinüs pi bölü dört eksi sinüs pi bölü dört artı üç çarpı tan kare pi bölü dört çarpı bir artı tan kare pi bölü dört bölü eksi iki kotanjant pi bölü dört çarpı bir artı kotanjant kare pi bölü dört artı dört çarpı sin küp pi bölü dört çarpı kosinüs pi bölü dört. Buradan işlemler yapıldığında sonuç eksi beş bölü üç olarak bulunacaktır. Cevap B seçeneğidir.